Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berrak Ahiler'den Eda Özmen. Bildiğiniz gibi video serilerine başlamaya karar verdim. Yoldaşlarımla birlikte Rabbimizin indirdiklerini, bu zamana kadar ne öğrendiysek hepsini sizlere anlatmaya başladık. Ben de şimdi bir anlık okumayla ilk videoma başlamak istiyorum. Şöyle harflerimi aldım. Odaklanmak için kullanıyorum. Bu bir trans halidir. O an aslında okuyan ben değilim. Okutan Rabbim, alemlerin Rabbi ol deyince her şey olur. İndirir kalplere hakikatin ışığını, söyletir dilden dile demek istiyorum size. Ve Rabbimin anda indirdiklerini şimdi sizlere tam şu anda okuyacağım. Öncelikle her biriniz hoş geldiniz. Gafletin ve aymazlığın içerisinde uyumaya devam ediyordu kavim. Kavim ayrılıklar içerisinde kaybolup gidiyordu. Gözcülerimizin onları izlediğini unutuyorlardı. Yaptıklarını Rabbimizin görmediğini sanıyordu birçoğu. Kuytu köşelerde, karanlıklarda işlemeye devam ediyorlardı kötülüklerini. Onlara ne zaman gelin bir olanda buluşun, Rabbin hikmetli sözleriyle yolunuzu bulursunuz muhakkak dediğimizde, muhakkak ki onlar inkarda ve riyakarlıkta yarışmışlardır. Sözlerin gelişi öylesine olmamıştır ahilere. Muhakkak ki bu sözlerin geldiği yer alemlerin Rabbinin katıdır. Hikmetin geldiği yer, basiretin kalplere işlendiği yer, onun katından verilen ışık ile olur her birinize. Sözlerimizin getirisi öylesine değildir. Gözcülerimizin olduğunu unutuyorsunuz sizler. Dünya gibi birçok alemde bedenlenen tüm ruhların yanında şahitler ve gözcüler vardır. Onlar yaptıklarınızı kaydederler. Sabah akşam aynı gözcüler mi vardır yanımızda dediler. Onlara de ki gözcülerin de vardır tayinleri. Hikmetli olan Rabbimizin bildiği gibi kim bilebilir yanınızdaki gözcüleri? Sizlere muhakkak ki hakikati mukaddesinin sayfelerini indiren kimdir desek ne dersiniz bizlere? Hükmün gelişine şahitlik ettiğiniz halde şaşırıyorsunuz her biriniz. Vesveselerin içerisinde reddediyorsunuz Rabbin kelamlarını. Hikmetli sözlerin ve sayfelerin gelişiyle şahitlik ettiğiniz şeyin ne büyük bir şey olduğunu anlamak istemiyorsunuz. Hikmetin gelişini muhakkak ki göremiyorsunuz. Gözlerimizin önündesiniz her biriniz. Söylemek isteriz ki sizlere, kefaretleri çokçadır kavmin. Kefaretlerin birikmesi kavimlere helak getirir. Sizler bilmez misiniz? Sizler unuttunuz mu yoksa? Atalarınızdan duymadınız mı helak olan kavimleri, uyarılan kavimleri, Ad ve Semud'un halini, Petra'nın getirisini, Medyen halkının nasıl yok olduğunu sizler bilmiyor musunuz yoksa?
Sizler unuttunuz. Muhakkak ki sizler unutmamış olsaydınız Rabbimizi, her biriniz dosdoğru bir yol üzerinde olurdunuz. Muhakkak ki sözlerin gelişi de olmazdı o vakit sizlere. Sizler unuttunuz Rabbimizi. Ağzınızda Allah dediniz, lakin kalplerinizi onun nuruyla yıkayamadınız. Arındıramadınız, örtülerinizden kurtulamadınız. Sözlerin gelişi böylelikle hasıl oldu kavminizde ve kavminiz uyarıcılar ile iletti kelamları sizlere. Sözlerin derinliğini anlat onlara Eda, hikmetin nereden geldiğini söyle. Bunları ben söylemiyorum sizlere. Bunları ileten alemlerin Rabbi de. Onlar anlamıyorlar. Kur'an'ın nasıl indirildiğini bilmiyorlar. Onlar hala yazılı musaflarda ispat ve kanıt arıyorlar. Mucizeler ve kodlamalar arıyorlar. Onlar büyük bir sapıklık içerisindedir. Söylemelisin muhakkak. Hakka'nın gelişine şahitlik ettiniz mi sizler? Hakka suresini akledin o halde. Kıyametin gelişini hissedin kalbinizde. Kıyametler nasıl gelirmiş o vakit anlayacaksınız kalplerinizle. Hikmetli sözlerin gelişi böyledir işte. Bilmediğiniz şeyleri okutur sizlere. Kainatı ve nizamı öğretir sizlere. Düşünmeyi, akletmeyi, kalbinizle doğruyu bulmayı alemlerin Rabbi öğretir sizlere. Sizler başka ilahlar mı ediniyorsunuz kendinize? Kula kulluk mu ediyorsunuz yoksa sizler? Yoksa sizler unuttunuz mu nereden geldiğinizi, nereye döneceğinizi? Hürmetli Rabbimizin katındaki misafirperverliği, sevginin ışığını, adaletin terazisini unuttunuz mu ey insanoğlu? Onlar öğrenecekler pek yakında. Lakin şimdi kavme bildirilme vakti, kavme serilme vakti hakikatlerin ve son bir kez hatırlatılma vakti. Öncelikli olarak bir kavim helak edilmeden önce muhakkak ki ona önce uyarıcılar gelir. Onlar devri alemin içerisine gireceklerine dair söz vermişlerdi. Lakin onlar seyri alemin içerisinde kaldıklarını bilemediler. Seyri alemin içerisinde kalanların hali ne kötüdür, söyle onlara. Hikmetli sözlerin gelişi kalplerini ürpertir. İçlerine bir korku düşer, lakin yine de konduramazlar. Öylesine başıboş bırakıldıklarını sanırlar ki, ne zaman Rabbimizden bir mesaj gelse muhakkak ki uyarıcıları yalanlarlar. Söyle onlara Eda, faziletin bizlerde olduğunu mu sanıyorsunuz sizler? Bunları okuyacak insanlar değiliz bizler. Muhakkak ki bizlere indiren alemlerin Rabbidir. Riyakarlığın içerisinden bizleri hakikatlere uyandıran alemlerin Rabbidir. İnandık demekle inanacağınızı mı sandınız sizler?
Tuva'nın gelişinden önce kavme hatırlatmalar bildirilecektir. Hakikati Mukaddese'nin bölümleri okunacaktır anda kavme. Lakin söylemek isteriz ki her birinize, şiddetin yaklaşacağı o vakitlerde toprağın altı üstüne geldiğinde her biriniz öğreneceksiniz nereden geldiğini haberlerin. Habercilerin gelişini duydunuz mu sizler? Baykuşların indirilişine şahitlik ettiniz mi sizler? Nizamın getirisini, kainatın öğretisini indiren alemlerin Rabbine şükrü bildiniz mi sizler? Selamın desturunu duyup Rabbin hikmetli sözlerine şahitlik ettiniz mi sizler? Muhakkak ki her biriniz uyuyorsunuz. Uyumaya devam ediyorsunuz. Karanlıkların içerisinde kaybolmaya devam ediyorsunuz. Normlarınızı yıkamadığınız için atalarınızdan gelenlere sıkı sıkı sarılıyorsunuz. Onlara söyle Eda, ya atalarınız doğru bir yol üzerinde gitmedilerse, ya sizler de onların sizleri götürdüğü karanlıkta kaybolmak üzereysiniz. Neml suresini akledenler muhakkak ki anlayacaklardır o vakit. Zamanın daraldığını, viranelerin geleceği vakitlerin yaklaştığını. Söyleriz sizlere, Kur'an'ın surelerinden de vardır haberler içinizde. Lakin Kur'an'ı kalbiyle okuyanlara de ki, işte bu kelamı dinleyen herkes Rabbin selamını almıştır. Müjdeler olsun Rabbin katından her birinize, selamın desturunu kalbinde hissedenlere. Ve de ki onlara, işte Rahman'ın katından, onun katından verilen ilim böyledir sizlere. Katımızdan ilim verdiklerimiz şahittir alemlerin Rabbinden gelene. Kifayetsiz kalan sözlerle kendilerini kaybedenlere de de ki, muhakkak ki sizler karanlıklarda kaldığınızı pek yakında öğreneceksiniz dediler. Arkadaşlar ben bunları kalbimden okuyorum. Yani o an bir trans hali odaklanıyorum ve okuyorum. Videoya ilk defa denk geliyorsanız Rabbimiz mesajlarını yeniden indirdi. Kur'an kalplerden okunmaya başlandı. Bu dönemin adı İkramı Kelam dönemi. Neden İkramı Kelam? Rabbimizin kelamları kalplere ikram edilmeye başlandı. Sesimi duyan herkes Rabbimizin bu ilmini alabilir, kalpten okuyabilir. Yeter ki sadece Rabbimize güvenin ve dayanın. Muhakkak ki O hakim olandır, kayyum olandır.